Oğlum öldü ya adam. Harbi. Aa, sana küsüm zaten, git. Ne oluyor? Gideyim gideyim. Bismillah. Koş koş. Gizlenmemiz lazım. Ses çıkarma. Ne oluyor? Aa, beni görmüyor. Hadi anca gideceğiz. Heh. Orada bir şey mi vardı? Yok gidelim. Tamam. Şimdi küsüm de neyse. Açıl lan. Lan. Nasıl lan? Hoş geldiniz. Gel buraya. Oh, kapattım. Nasıl yaptım lan? Neyse. Hadi bakalım ne hazır. Aa, ben acıktım. Kaçmana izin verir miyim lan? Lan. Neyse ben de şunları. Hadi bakayım. Gel gerçek savaş lan. Tamam lan. Bize çekmediğin kalmadı lan. Bugün senin son ölümün. Son yaşamın ya. Oo, kanka yardım. <laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan. Oh, seni döveceğim lan buraya. Hayır hayır hayır. Elveda kardeşim. Hayır. Artık kötü. Ne oluyor lan? Saldırın. Hadi saldırın. İyi çok iyi. Şimdi öleceksin. Yeter. Sizi çektirmedim kalmadı lan. Aa, yeter yeter. Bay bay. Kaçalım gençler, bu bir şey dönüşecek. Koç koç. Benden kaçacaksınız ya. <laughs> Hadi hadi. Tamam hadi. Bismillah hadi bakalım. Hadi. Kızlar başı bu. Abo.
İşte. Lan burada kelebek gel lan. Nereye kaçıyorsun bakalım? Gideceğim. Bay bay. Acaba o nereye? Kaçabilirsin. Gel bakalım. Bize çektirmediğin kalmadı mı? Şimdi sana ağzını ver. Al sen değil mi? Sen de intikamını al. Ver. Hadi sen. İntikamımı alacağım demiştim senden, gördün. Al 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 al. Sakin ol lan. Ha, adam kırıldı. Neyse. Ama. Hı? Kırıldı. Ya çok üşüyor. Kardeşim. Olamaz. Yeter sana dostum. Öyle kalacak. Kardeşim. Hayır. Ne oluyor? Merhaba. Gitmeliyim. Oldu. Tamam. Anlaştık. Hı? Nerede ben? Tafık.
Well done. Thanks to you that the scientist
Eğer bunları bir anlaşma.
However, bigger threat is coming.
Peki.
That's why certain
Ve benim arkadaşlarım da var.
have to remain
Bunların hepsini yaptı.
There is no
Aslında benim hiç suçum yok.
except
Benim hainliğim var.
This battle.
Ve üzücü bir an olduğunu biliyorum. Ama belki bir zaman gelir. Hayır. Bunu her şey yapmamız lazım. Yanında değil. Hadi gel. Kendine iyi bak. Hayır, ölme. Hayır. Kamera off.